Met you at twelve, dancing till one, at least two, but we're not drunk.
Son olarak Mucize Doktor dizisinde seyirci karşısına çıkan Seda Bakan, Etiler trafiğinde magazin hattı kamerasına takıldı.
Asistanını seç.
Kadın gücü. Nazlı gel.
Merhaba. Selam. Kolay gelsin.
Ünlü oyuncu paylaştığı dans videolarıyla da ilgi odağı oluyor. Doğum sonrası kilolarından kurtulmak için düzenli olarak spor yapan Bakan, spordan sıkılınca dans etmeye başladım dedi.
Ya şu dans şovlarınızı sorsaydım.
Yani arkadaşlar ortada zaten sorulacak şey.
Açtınız kendinizi.
<laughs> Öyle yani, öyle spordan sıkılınca dans etmeye başladım zayıflamak için.
Evet. Tamam.
O da böyle aldı başını başka bir yere gitti. Biz de koyalım artık videoları dedik.
Profesyonelliğe döktünüz işi iyice.
Hani işte biraz profesyonel gibi oldum diyelim.
Teklifler geliyordur muhakkak. Bununla alakalı.
Yok yok yani çok fazla öyle şeyleri Aa, isterim ama şu an hiçbir şey yok ki.
Ha, müzikal falan istemez misiniz oynamak?
Mucize Doktor'dan geçen aylarda ayrılan ünlü oyuncu yeni projelere hazırlandığını söyledi.
Dizi ne yapacaksınız peki? Öbür taraf da bitti.
Değişik şeyler var, projeler var ama daha şimdi belli değil, o yüzden konuşmayalım.
Neler var? Peki.
Görüşürüz.
Çok sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun, bay bay.
서로를 불러왔던 것처럼.